Sana korkmam Yapılandım Son trafikten Yakalandım Yakalan kapı da kapıda Yeni mallarla laf atarsın Derin ağlarla göle daldım Sinema aramda evi sandım Dolanıp durma amına koy Sudanı buldu patladı Yine mi geldin amına koy Sesimi duydu bombalayın ya yeah. Nike Flexi Dondurman fantalı Pepsi Bana Plepsi Doktordan kaçamadım taksi Bu da benim esneyim GTA YC Testim Nice takımım Nike Gelemem abi Sana başka veremem abi Siktir push Masada kuş yeni Yersiz Rus Kasana zor gelir Densiz push Arabam o benim Her yer tuş Havada dans edin Oda dans ettim Elemanı mars ettim Deli gibi narsistim Havalıyım kasvet değil Siktir push Masada kuş yeni Yersiz bu Kasana zor gelir Densiz push. Siktir push Masada kuş yeni Yersiz Rus Kasana zor gelir Densiz push.